Kraliyet muhafızları, sarsılmaz disiplinleriyle tanınan, ne zaman aşırıya kaçıldığında ne olur? Bir turistin sırayı bozduğunu, bir atın uyarı olarak havaya kalktığını ya da bir adamın alaylarının göz açıp kapayıncaya kadar bir tutuklamaya yol açtığını hayal edin. Bu sadece törensel bir gösteriş değil. Bu gibi anlar, soğukkanlı bakışların arkasındaki ham otoriteyi ortaya çıkarıyor. Ama neden bu kadar büyüdü? Bu muhafızlar kuralları uygulamak için gerçekten ne kadar ileri gidebilir? Bizi izlemeye devam edin. Belki bir daha onların sınırlarını test etmeden önce iki kez düşüneceksiniz. bir. Şok edici ve alışılmadık olaylar. Buckingham Sarayı'nda görkemli bir kraliyet muhafızının atının önünde durduğunuzu hayal edin. Manzara, zamanın donmuş gibi hissettirdiği bir an, ta ki biri bunu akla hayale gelmeyecek bir eylemle bozuncaya kadar. Ünlü bir olayda bir turist sınırı aştı ve bir kraliyet muhafızının atına bir kez değil, iki kez değil, üç kez tokat attı. Kalabalığın sessiz hayranlığı bozuldu. Nefesler tutuldu, ardından muhafızın otoriter botunun pozisyona geçmesiyle gelen ani ses duyuldu. Muhafız, turistten geri adım atmasını sert ve yankılanan bir sesle emretti. Ancak zarar verilmişti. Tanıklar, muhafızın sakinliğini olağanüstü buldu ama hayvanın sakin kalmasını sağlamak için verdiği keskin komutlarda alarmı belirgindi. Bu sadece geleneği korumakla ilgili değildi, aynı zamanda güvenlik meselesiydi. iki bin yirmi dört yılında Kraliyet Veterinerlik Koleji tarafından yapılan bir çalışmaya göre, büyük atlarda ani saldırganlık veya korku tepkileri hem binici hem de çevredeki insanlar için ciddi yaralanmalara yol açabilir. Neyse ki durum zararsız sonuçlandı ama turist için ağır bir dersle sonuçlandı. Hemen bölgeden çıkarıldı ve yüksek bir ceza ile karşılaştı. Birinin bu kadar dikkatsiz davranmasını sağlayan nedir? Bu hikaye boyunca göreceğimiz gibi bu olaylar sadece saygısızlık değil, kötü kararların ciddi sonuçlara yol açabileceğini hatırlatan çarpıcı bir işarettir. Ama şok edici davranışlar sadece tokatlarla ve korkutmalarla sınırlı değil. Başka bir turist, muhafızı doğrudan kışkırtmak yerine sistemi aşmaya çalışarak bir adım daha ileri gitti. Bu kişi bir kraliyet muhafızının atı tarafından yaralandığını iddia etti ve atın saldırmasıyla yere itildiğini iddia etti. Görgü tanıkları daha sonra olayların farklı bir versiyonunu ortaya çıkardı. Turist, açıkça geri durması için uyarı yapan işaretleri hiçe sayarak çok yakın bir mesafeye girdi. At, sakin kalması için eğitilmiş olmasına rağmen alanını geri almak için hafif bir itme yaptı.
Turist, geri çekilmek yerine dramatik bir şekilde yere düştü. Yanına sarılarak haksızlığa uğradığını haykırdı. Bu komik gelebilir ama sonuçları hiç de öyle değil. Britanya yetkilileri durumu inceledi ve güvenlik kameralarını gözden geçirerek bu şakaların sahnelendiğini, sahte bir yaralanma için sigorta parası talep etme girişimi olduğunu keşfetti. Turist, kamuya açık bir utanç, hukuki sonuçlar ve kraliyet arazilerinden kalıcı bir yasakla karşılaştı. Ne tehlikede? Bu olaylar, yüzyıllık gelenekle modern haklar arasındaki gerilimi vurguluyor. Birisi yaralanmayı sahteleyip ya da eğitilmiş bir askere saygısızlık ederse, bu sadece kültürü aşağılamakla kalmaz, aynı zamanda herkesin, muhafızlar ve hayvanları dahil risk altında olmasına yol açar. At tokatlama olayı ve sahte yaralanma, sınırların aşıldığında her şeyin ne kadar hızlı bir şekilde spirale girebileceğinin sadece iki örneği. Ama burada bitmiyor. Bu sınırlar daha da itildiğinde ne olur? Daha fazlasını izlemeye devam edin. Ve lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Desteğiniz her gün size en ilginç bilgileri sunmamız için büyük bir motivasyon kaynağı. iki. Saygısız davranışlar ve sonuçları. Buckingham Sarayı'nın önünde saatlerce hareketsiz durmak kolay bir iş değil. Ama bazen kraliyet muhafızları için en zor zorluk fiziksel dayanıklılık değil, onları kışkırtmaya çalışan rahatsız edici turistlerle başa çıkmaktır. Bir muhafıza bir eldiven atan ünlü turist olayını düşünün. Masum bir şaka gibi görünse de arkasındaki niyet açıktı. Alay. Muhafız disiplinli bir şekilde provokasyonu görmezden geldi ama durum burada durmadı. Birey muhafıza alay etmeye başladı, ona isimler takarak, şimdi viral olan sosis hakaretini de içeren sözler söyledi. Tanıklar sahneyi gergin ama tuhaf bir komedi olarak tanımladı. Ta ki yakındaki bir polis müdahale edene kadar. Turist, gülmekten kelepçelenerek uzaklaştırılmaya geçiş yaptı. Bu muhafızların sadece törensel olmadığını, gerçek otoriteye sahip askerler olduğunu zor yoldan öğrendi. Birleşik Krallık Metropolitan Polisi'nin iki bin yirmi dört yılına ait kamu güvenliği raporuna göre, kraliyet simgeleri çevresinde her yıl elliden fazla tutuklama gerçekleşiyor. Bunların birçoğu muhafızları kışkırtan veya yasaklı alanları aşan bireyleri içeriyor. Bazılarına masum gibi görünse de bir muhafızı alay etmek veya dikkatini dağıtmak ciddi sonuçlara yol açabilir. Bu askerler tehditlere hızlı bir şekilde yanıt vermek için eğitilmiştir ve dikkatlerini tehlikeye atan herkes gözaltı veya daha kötüsüyle karşılaşma riski taşır. Bu yüzden bir muhafızın sessiz durduğunu gördüğünüzde şunu düşünün.
Bir gülüş, kamuya açık bir utanç ya da hatta hapis cezası riski almaya değer mi? Bugünün viral ünlülük dünyasında bazı insanlar birkaç beğeni ve paylaşım için her şeyi yapmaya hazır. Ne yazık ki bu sıklıkla kraliyet muhafızlarının sabrını test etmeyi içeriyor. Başlıkları süsleyen bir olay, bir grup TikTok influencer'ının yürüyen bir muhafızın yolunun birkaç santim yakınında bir dans rutini kaydetmenin komik olacağını düşünmesiydi. Muhafızlar yaklaştıkça bir influencer kolunu bir askere uzattı. Muhtemelen soğukkanlı, hareketsiz bir tepki bekliyordu. Bunun yerine muhafızın gür sesi TikToker'ın güvenini yerle bir etti. Yoldan çekilin. Ani yoğunluk grubu dağıttı ve kamera ekipmanlarını yerde bıraktı. Yakındaki bir polis memuru geri çekilmelerinin isteğe bağlı olmadığını sağladı. Sosyal medya kamu alanları ile kişisel oyun alanları arasındaki çizgiyi bulanıklaştırdı. Bazı insanlar masum bir şaka olarak gördükleri şey kolayca büyüyebilir. Aslında iki bin yirmi dört Birleşik Krallık Dijital Sorumluluk Anketi, yasaklı bölgelerde sosyal medya şakaları ile ilgili olayların son üç yılda yüzde otuz beş arttığını ortaya koydu. Bu şakaların birçoğu ceza veya tutuklamalarla sonuçlanıyor ve suçlular genellikle kraliyet mülklerinden yasaklanıyor. Bu karşılaşmalara kapılan turistler için duygular yüksek. Bazıları muhafızın beklenmedik yoğunluğu karşısında utanç ve şok karışımı hissettiklerini bildiriyor. Kanada'dan bir ziyaretçi, muhafızın yoluna girdiği için azarladıktan sonra anonim olarak şunları itiraf etti. Bu sadece eğlenceli bir fotoğraf fırsatıydı. Böyle tepki verebileceklerini bilmiyordum. Dürüst olmak gerekirse utandım. Ama geriye dönüp baktığımda neden böyle davrandıklarını anlıyorum. İşlerini yapıyorlar ve ben yanlıştım. Aşağıda bir yorum bırakın. Sizce muhafızların tepkileri haklı mı yoksa bazen çok mu sert? Eğer benzer bir karşılaşmaya tanık olduysanız veya bir parçası olduysanız hikayenizi duymak isteriz. üç. Fiziksel kazalar ve yakın tehlikeler. Uyarı işaretleri net. Dikkat! Atlar ısırabilir veya tekmeleyebilir. Ama bazı turistler için merak, ihtiyatın önüne geçiyor ve kraliyet muhafızlarının atlarına tehlikeli bir şekilde yaklaşmayı göze alıyorlar. Böyle bir olayda bir ziyaretçi selfie çekmek için poz vermek istedi. Yüksek atın yanına çok yaklaşınca atın kuyruğu rahatsızlıkla sallandı. Tam telefonu kaldırdığı sırada hayvanın ayakları sert bir şekilde yere indi ve omzuna birkaç santim kala durdu. Şaşıran kadın dona kaldı. Ne kadar ciddi bir yaralanma tehlikesiyle karşı karşıya kaldığını fark etti. Tanıklar, muhafızın tepkisini hızlı ama kontrollü olarak tanımladı. "Hemen geri adım at," diye bağırdı. Sesi sadece kadını değil, çevresindekileri de ürküttü.
iki bin yirmi dört Kraliyet Veterinerlik Derneği raporuna göre bir atın korktuğunda yaptığı tek bir yanlış adım yaklaşık bin iki yüz pound kuvvet uygulayabilir. Bu da yolda olan herkes için potansiyel bir felaket demektir. Bu atlar disiplin için eğitilmiş olsa da hala içgüdüleri olan hayvanlardır. Belirlenen alanlarının dışına çıkmak sadece saygılı olmakla kalmaz, aynı zamanda güvenlik için de kritik öneme sahiptir. Hatta yüksek eğitimli kraliyet muhafızları bile kazalardan muaf değildir. iki bin yirmi üçteki bir rutin geçit töreninde bir muhafızın atı kaygan bir taş bölümünde dengesini kaybetti ve hem binici hem de hayvan yere düştü. Kalabalık, muhafızın zırh ve botlarının gürültüsüyle yere düştüğünde nefesini tuttu. Açık bir rahatsızlığa rağmen hızla ayağa kalktı, kendini silkeledi ve atını kontrol etti. Hayvan sarsılmış olsa da zarar görmemişti ve geçide devam edebiliyordu. İzleyiciler, nadir bir insan kırılganlığı anında alkışlarla karşılık verdi ve herkesin muhafızların özverisini hatırlamasını sağladı. iki bin yirmi dörtteki Equine Safety International'dan yapılan bir çalışma, kaygan kentsel yüzeylerin törensel atlar için önemli bir tehlike oluşturduğunu ortaya koydu. Olayların yaklaşık yüzde onunun küçük yaralanmalara yol açtığını gösterdi. Bu yüksek profilli etkinlikler sırasında bu tür riskleri yönetmek için gereken hassasiyet ve eğitimi vurguluyor. Bir izleyici o anı canlı bir şekilde hatırladı. O adam için üzüldüm. Acı çektiğini anlayabiliyordunuz ama o hemen kalktı ve devam etti. O seviye bağlılık ilham vericiydi. Başka bir geçit töreninde alayın arkasında giden bir askerin aniden eğerinden düştüğü görüldü. Kısa bir an için ezileceği görünüyordu ama şaşırtıcı bir çeviklikle kendini korumak için yuvarlandı. Yere düştü ama nasıl toparlandığını asla tahmin edemezsiniz. Hikaye burada bitmiyor. Bir sonraki bölümde disiplinlerinin neden asla sarsılmadığını keşfedeceğiz. En kaotik durumlarda bile. dört. Komik anlar ve sıkı muhafız protokolü. Buckingham Sarayı'nda parlak bir öğleden sonra kalabalık, ikonik üniformaları içinde hareketsiz duran kraliyet muhafızları karşısında hayranlıkla toplanıyor. Ama aniden bir turistin konser zamanı geldiğini düşünmesiyle sessizlik bozuluyor. Bir adam öne çıkıyor, diz çöküyor ve Elvis Presley'in Can't Help Falling in Love şarkısını haykırmaya başlıyor. Sesi meydanın her tarafına yayılıyor ve izleyicilerden kahkahalar kopuyor. Muhafız dimdik ve kıpırtısız duruyor, kıpırdamıyor. Ama tam turist nakarat kısmına geldiğinde muhafızın gür sesi yankılanıyor. Şimdi geri çekilin. Şarkıcı geriye doğru sendeleyerek kendine güveni sarsılmış bir şekilde kalabalığın gülüşleri arasında geri çekiliyor. Bu mizah ve otorite karışımı, kraliyet muhafızlarını bu kadar ilginç kılan unsurlardan biri.
iki bin yirmi dört yılına ait Visit Britain raporuna göre turistlerin neredeyse yüzde altmışı ziyaretleri sırasında muhafızları eğlenceli bir şekilde test ettiklerini kabul etti. Bu etkileşimlerin çoğu neşeli olsa da muhafızlar görevlerine odaklanmış durumda, anında soğukkanlılıktan otoriter bir tavra geçmeye hazır. Kraliyet muhafızları etrafında dönen en kalıcı efsanelerden biri, gülümsemeleri durumunda işten atılabilecekleri veya ceza alabilecekleridir. Bu inanç, turistlerin muhafızları gülümsetmeye çalıştığı sayısız viral videoyu beslemiştir. Özellikle popüler bir videoda, bir grup üniversite öğrencisi bir muhafıza işaret ederken "sen güzelsin" diye bağırıyor. Onların şakalarına rağmen muhafız dimdik durmaya devam ediyor, doğrudan ileriye bakıyor. Ancak gerçek çok daha az dramatik. Muhafızlar gülümsemekten atılmazlar ama protokolü ihlal ettiklerinde ek görevler alabilirler. iki bin yirmi üçte de Telegraph'a verdiği bir röportajda anonim olarak konuşan eski bir muhafız, "Sakin kalmaya eğitilirsiniz ama biz insanız. Burada ya da orada bir gülümseme size ekstra vardiyalar kazandırabilir ama işinizi kaybetmek? Hayır." Birçok ziyaretçi için kraliyet muhafızlarıyla etkileşim kurmak sınırları test etme fırsatıdır. Ama bazıları için bu saygı dersi oluyor. Görevdeki bir muhafızın birkaç santim yakınında TikTok dans rutini çekmeye karar veren genç bir kadının hikayesini düşünün. Dönerek ve dönerek gülerek arkadaşlarının tezahüratları arasında dans etti. Muhafız etkilenmeden gözlemine devam etti ta ki kadın kazara ona çarparak. Hiç tereddüt etmeden muhafız döndü ve hemen geri adım at diye bağırdı. Kadın dona kaldı, kaygısız tavrı utançla yer değiştirdi. Daha sonra bir röportajda şunları itiraf etti. Bunun sadece eğlence olduğunu düşündüm ama o bağırınca ne kadar ciddi olduğunu anladım. Kötü hissettim. Zarar vermek istememiştim ama yaptığım şeyin farkında değildim. Bu anlar genellikle komik olsalar da kraliyet muhafızlarının gerektirdiği disiplini hatırlatıyor. Oyunbaz şakalara karşı soğukkanlı kalabilme yetenekleri, eğitimleri ve odakları hakkında çok şey anlatıyor. Ancak sınırları aşıldığında otoritelerini ileri sürmekte tereddüt etmiyorlar. Siz hiçbir kraliyet muhafızını gülümsetmeye çalıştınız mı? Yoksa Buckingham Sarayı'nda komik ama saygılı bir an yaşadınız mı? Hikayelerinizi yorumlarda paylaşın. Ve ekranınızı gözden ayırmayın, daha şaşırtıcı hikayelerimiz geliyor. Beşinci turist müdahaleleri, muhafız tepkileri ve at uyarıları. Turistler mükemmel bir selfie veya daha yakın bir bakış peşinde atlarla ilgili uyarıları sık sık göz ardı ediyor.
Böyle bir olayda bir adam arkadaşlarını etkilemek için bir atın dizginine dokunmaya karar verdi. Uyarı işaretinin tam altında durmasına rağmen uzandı ve atın hızlı bir ısırığıyla karşılaştı. Tanıklar adamın şokla geri sıçradığını ve kolunu tutarak muhafızın sakin bir şekilde geri çekilmesini emrettiğini tanımladı. Neyse ki yaralanma hafifti ama o an risklerin net bir hatırlatıcısıydı. iki bin yirmi dört Kraliyet Veterinerlik Derneği raporuna göre atlar tek bir tekmeyle sekiz yüz pound kuvvet uygulayabilir. Törensel atlar iyi eğitimli olsa da kendilerini koruma içgüdüleri kalabalık ortamlarda özellikle geçerlidir. Turistler sıklıkla kraliyet muhafızlarının performans sergileyen kişiler olmadığını, tehditlere yanıt vermek ve düzeni sağlamak için eğitimli askerler olduklarını unutur. Birisi sınırı aştığında muhafızlar harekete geçme haklarına sahiptir. Bu, fiziksel hareket veya sözlü komutlar yoluyla olabilir. Aşırı durumlarda muhafızların müdahale edenleri engellemek veya sınırları uygulamak için sabit bayonetli tüfek gibi silahlarını kullanmaları bilinir. Fiziksel bir çatışmaya nadiren başvursalar da muhafızların kararlı tepkileri izleyicilere askeri rollerini hatırlatıyor. Birleşik Krallık Savunma Bakanlığı'nın iki bin yirmi dört yılına ait kamu güvenliği raporuna göre kraliyet muhafızları hem kamu hem de taç mülklerinin güvenliğini sağlamak için uygun kuvvet kullanma yetkisine sahiptir. Öne çıkan bir hikaye, muhafız değişimi sırasında yasaklı bir alana geçmeye çalışan genç bir adamla ilgiliydi. Eylemlerinin ciddiyetinin farkında olmayan bu kişi bir muhafız tarafından hızla duruldu. Muhafız, tüfeğinin dipçikle yolunu kesti. Adam, belirgin bir utançla gülmeye çalıştı ama muhafızın kararlı duruşu bunun bir şaka olmadığını açıkça gösterdi. Tanıklar, gerilimin hissedilir olduğunu, adamın sonunda yüzü kızarmış ve mahcup bir şekilde geri çekildiğini tanımladı. Yakındaki bir polis memuru, adamın direndiği takdirde sonuçların çok daha ciddi olabileceğini açıkladı. Bazı turistler muhafızları gösterinin bir parçası olarak görse de gerçek görevleri çok daha ciddidir. Bu askerler sadece soğukkanlılıklarını korumak için değil, aynı zamanda tehditlere yanıt vermek için kapsamlı eğitim alırlar. Eylemleri ziyaretçilerin güvenliğini korumak için hesaplanmıştır. Hatta bu ziyaretçiler kendilerini tehlikeye attıklarının farkında olmadıklarında bile. Yüzlerce kişinin arasında olduğunuzu hayal edin ve ani bir rahatsızlık paniğe neden oluyor. Muhafızların hızlı ve kararlı eylemleri düzen ile kaos arasındaki farkı yaratabilir. Rolleri sadece törenle sınırlı değil, herkesin güvenliğini sağlamakla ilgilidir. altı. Kraliyet muhafızlarının insan yüzü. Kraliyet muhafızları, soğukkanlı duruşlarıyla tanınsalar da, insanlık halleri bazen parlayarak onları şanslı olanlar için unutulmaz kılan anlar bırakıyor.
Böyle bir an, muhafız değişimi sırasında mini bir muhafız üniforması giymiş bir çocuğun geçerken askerlere selam durduğu sırada gerçekleşti. Herkesin şaşkınlığına muhafızlardan biri adımlarını bozdu, durdu ve çocuğun selamını hassas bir şekilde ve hafif bir baş hareketiyle yanıtladı. Çocuğun yüzü sevinçle parladı ve kalabalık alkışlarla karşıladı. Bu kısa etkileşim, muhafızın profesyonelliğini korurken özel bir anı tanıma yeteneğini gösterdi. En disiplinli askerler bile sınırlara sahiptir ve bazen hafif bir an kayıplara neden olabilir. iki bin yirmi üçte geniş çapta yayımlanan bir videoda bir turist bir kraliyet muhafızının birkaç santim yakınında durarak absürt bir hikaye anlatıyordu. Ben ve bu adam çok eski arkadaşız, okul arkadaşları. Annesi onu neydi, yirmi yaşına kadar alırdı. Muhafız hareketsiz durarak doğrudan ileriye bakıyordu ama yirmi kelimesini duyduğunda ağzının köşesinde hafif bir titreme belirdi. Bu gözden kaçmayan geçici bir mizah işaretiydi. Kalabalık güldü ve muhafız hızla kendini toparladı. Ama soğukkanlılığındaki bu kısa çatlak, beklenmedik bir ilişkilendirme katmanı ekledi. Bu sıcak ve komik karşılaşmalar sadece viral anlar değil, kraliyet muhafızlarını insanlaştırıyor. Bu askerleri dokunulmaz gelenek sembolleri olarak gören bir izleyici için bu sıcaklık ve mizah anları insanlıklarının taze bir hatırlatıcısıdır. Bir ziyaretçi şöyle paylaştı. Onların sadece törenin bir parçası olduğunu düşünüyordum. Ama muhafızın o küçük çocuğun selamını geri vermesi, bu küçük bağlantılara ne kadar değer verdiklerini anladım. Bu, bakış açımı tamamen değiştirdi. Bir sonraki kraliyet muhafızları postunu ziyaret ettiğinizde bunu unutmayın. Bu askerler son derece disiplinli olsalar da saygı ve anlamlı etkileşimleri takdir eden insanlardır. Dikkat ederseniz belki de bu nadir anlardan birine tanık olabilirsiniz. yedi. Kraliyet Muhafızları gerçekten kimdir? Kraliyet Muhafızları, Britanya geleneğinin sadece fotoğrafik bir sembolü değil, aynı zamanda Buckingham Sarayı, Windsor Kalesi ve Londra Kulesi gibi dünyanın en ikonik simgelerini korumak için eğitilmiş askerlerdir. Çarpıcı üniformaları ve soğukkanlı duruşları, tarih, disiplin ve güç çağrıştırmak için tasarlanmıştır. Ama gösterinin arkasında çok daha derin bir hikaye yatıyor. on yedinci yüzyılda kurulan Kraliyet Muhafızları, monarşiyi üç yüz elli yıldan fazla bir süredir koruyor. Bugün, Britanya ordusunun hane halkı bölümüne bağlılar ve Grenadier Guards ve Coldstream Guards gibi seçkin alayları içeriyorlar. Günlük görevleri, muhafız değişimi gibi törensel görevlerden gerçek güvenlik tehditlerine yanıt vermeye kadar uzanıyor.
iki bin yirmi dört Birleşik Krallık Savunma Bakanlığı raporuna göre, kraliyet muhafızları diğer askerlerle aynı titiz eğitimden geçiyor. Gelişmiş silah kullanımı ve kalabalık kontrolü gibi her şeyi ustalıkla öğreniyorlar. Birçok turist için kraliyet muhafızları, eğlenceli bir gösterinin parçası olarak, canlı bir tarih sergisinde aktörler gibi hareketsiz figürler olarak görülüyor. Onları ikonik kürk şapkalarıyla hareketsiz dururken görmek, bu şekilde düşünmeyi kolaylaştırıyor. Ama bu, gerçeğin çok uzağındadır. Bu muhafızlar sadece taçı değil, aynı zamanda halkı korumak için hazırlıklı yüksek eğitimli askerlerdir. Soğukkanlı duruşlarının görüntüsü, sıklıkla katılık olarak yanlış anlaşılıyor ama gerçekte tehditleri saniyeler içinde değerlendirmek ve yanıt vermek üzere eğitilmişlerdir. Kışkırtıldıklarında tepkileri hızlı ve şaşırtıcı olabilir. Kraliyet muhafızları, Britanya'nın geçmişiyle yaşayan bir bağlantıdır. Ama amaçları yüzyıllar önce olduğu kadar güncel ve geçerlidir. Titiz eğitimleri, törensel mükemmellikten yüksek riskli çatışmalara kadar her durumu yönetebilmelerini sağlar. Bu disiplin, muhafızlarla ilgili olayların, komik veya gergin olsun, neden bu kadar hızlı bir şekilde geliştiğini açıklar. Kraliyet muhafızlarının kim olduğunu anlamak, eylemlerini algılayış biçimimizi değiştirir. Bir sonraki sefer sessiz durduklarını gördüğünüzde, törenin arkasında harekete geçmeye hazır bir askerin olduğunu unutmayın. Bugünkü videoyu beğendiyseniz, lütfen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için çok şey ifade ediyor. Şu anda ekranınızda görünen videoya tıklayın. Bu içeriği seveceğinizden eminim. Aşağıda kanalımızda görmek istediğiniz bir sonraki ülkeyi yorum olarak bırakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aramıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Daha ilginç videolar için yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.